Illegal yarışan geçsin arkasına. Pastacılığa görünüş on numara, Tofaş değil bu sanki bir makina. Illegal asfaltı bu, egzozu patlatıp caddeye vur. Polisten kaçar ama virajda dur. İkisi de kapatıyor yarışsa zor. Zümrüt Yenişehir Alparslan, fark etmiyor bize bütün kapalı yollar. Her köşe başında yan verilirken asfalt ağladı. Bas gaza ver yana Şahin dur. Bas gaza ver yana Şahin dur. Yolları yakıyor, dur. Caddeye akıyor şimdi dur.
Biri alıyor saç yeni fakara gazın bağırıyor egzozoba. Buraba Kayseri gece bir başka, Foroziyan eşlik eder ve cadde yanar. Kara geceden ışık gibi süzülür etraf toz duman. Gece yola sokulup kimine atılıyor makas. Arkada sete var, bagaja bu lastik izleri ve full power. Tekerin suratı sıcak, jantta parlar, deposuna yarısı start. Haydi başlat, sarıyorsa tekerler yamulur asfalt. Müziğe volüm verin, sigara patlat. Yeraltı kapatıp yolu dönsün ortam, en altı kapatıp gidiyoruz, yok ki durmak. Buraya gel bak.
Onların etraf. Buraya gel bak, kopuyor evlat.
Bas gaza ver yana Şahin dur. Bas gaza.